Edirne'de yapmış olduğumuz küllah kısmımızın burada bir versiyon daha değiştik. Biraz daha abarttık. Abartmadan öteri daha ileriye gittik. Görmüş olduğunuz gibi küllah kısmımızın bu cam kısımlarını ışıklı yaptık. Gece nasip olursa bu akşam da kandil inşallah yetişecek. Gece içeride projektörümüz yandığı zaman bu bölümlerde ışıklar dışarıya yansımış olacak. Minaremizde ayrı bir güzel, ayrı bir ahenk katacak. Bunlar daha önce de söylemiş olduğum gibi minarelerimizin küllah kısımları alüminyum veya kurşun kaplama yapılmaktadır. Yalnız kurşun her 10 yılda bir tadilat görüp zamanla deforme olup tekrar bir tadilat bakıma girmesi gerekiyor. Alüminyonlar da yine bir 30-40 yıl ömrü fabrika garantisi veriyor. Yalnız o da rüzgardan, soğuktan zamanla açma yapıyor. Ama bu görmüş olduğumuz sistemde hem minaremizde uzun yıllarca tadilatı bakımı olmayacak. Artı minaremizin total ağırlığı beton arma olmuş olsaydı bunun ağırlığı 4 ile 5 ton civarında. Şu an mevcut ağırlığımız minarede 100-150 kilo civarında olacak. Minaremize hafiflik ve ağırlığı da kaldırmış olacağız. Minarelerimizin şöyle bir alternatif özelliği de var. Şimdi camimizin üzeri alüminyum kaplaması yapılmış. Burada bir beton minare yapmaya kalksaydık camimizin üzeri doğal olarak betondan tamamen kirlenecek, sıkıntı olacaktı. Ama bu sistemde çelik kondüksiyonu yerleştirip üzerine giydirmesini yapıp fiberglass giydirmesi, şerafe montajını yapıp küllah kısmını da bir gün içerisinde montajını yapıp hiçbir sağa sola zarar vermeden temiz bir şekilde teslim etmekteyiz. Biraz önce göstermiş olduğumuz gövde kısmımızın montajı yapıldı. Onun üzerine şerafe kısmımız geliyor. Şerafe kısmımızın üzerine yine bir gövde kısmımız daha var, petek kısmı. Onun üzerine de demin bahsetmiş olduğumuz küllah kısmımız geliyor. Alemi takılıp inşallah bugün bitmiş oluyor. Yalnız burada bir şeye vurgulamak istiyorum. Minare şerafelerimizde yıllardır bütün camilerde tadilatı, bakımı sürekli yapılmakta olan sıkıntıların bir tanesini dile getirmem gerekiyor. Minarelerimizin şerafe işlerindeki giderler problem olduğundan dolayı süzgeçleri tıkandığı zaman minare kısmımızdaki su birikip bu kısımlarda kalıp zamanla bu alttaki deformalar yapılıp tahrişler oluşup betonlar dökülüp tadilat bakım yapılmaktadır. Ama buradaki sistemde her gördüğünüz korkuluklarda su giderlerimiz ve damlalık sistemlerimiz olduğundan dolayı minaremizin içinde herhangi bir su kalmıyor ve bunu önlemiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi korkuluklarımız delikli veya deliksiz fark etmiyor. Selçuklu modeli Sinan halkası yapılmaktadır. Modelde, tasarımda herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama tek olan bir şey minaremizin ömrüne bir ömür daha katmasıdır. Artı olarak ve günümüzde bugüne kadar yapılan minarelerde çok iddialı ve çok daha ilerilere gideceğini tahmin ediyorum. Ve diyorum ki Fazla değil, 3-5 sene sonra beton minareye kafa tutacak bir ürün nasip olsa piyasaya sürülmüştür. Gördüğümüz gibi burada masum duran bir kubbe alemimiz var. Bu da yine fiberden yapılan bir üründür. Görmüş olduğunuz gibi bu da camımızın üzerine montaj olacak. Bunu da görmüşken dile getirmek istedim. Buradaki delikleri görüyorsunuz. Dört cephesinde bu delikler mevcuttur. Bu da camimizin kubbe içerisindeki hava sirkülasyonunu dışarıya tahliye yapıyor. Cami kubbelerimizin içindeki o basınçlı çillenme önlemiş oluyor ve oradaki kokuyu, ağır kokuyu bir nevi alem sirkülasyonla birlikte dışarı atmaktadır.